Merhaba arkadaşlar, ben Gülay Yaşar. Bildiğiniz gibi Houston ve çevresinde emlakçılık yapıyorum. Umarım haftanız iyi geçmiştir. Bugün sizlere sizlerden gelen bir istek üzerine aslında şey yapmak istiyorum. Okul bölgesi ve ev üzerine nasıl bir ilişki var onu göstermek istiyorum. Yani nerede ev alalım, nasıl alalım, bunlar nelere faktör? Her şeyden önce e, ev almak için önce para ihtiyacımız var bildiğiniz gibi. <laughs> Parasız bir şey olmuyor yani. Ne kadar paramız var o kadar ev alabiliyoruz. Her şeyden önemlisi para arkadaşlar. Paramız ne kadarsa o bölge güzel, o bölge iyi benim için. <laughs> Bundan anlaşalım. Şimdi diyelim ki çok paramız var. Alacağız. Alacağız kardeşim yani her şeyi alacağız. O zaman ne yapalım? Nerelerden ev alalım? Şimdi esas güzel soru bu tabii ki. Paramız varsa huzurumuz da var. Evimiz de var. Şimdi para varsa ev alacağımız zaman bölgelere bakıyoruz. Bölgeler neye göre şekilleniyor? Okullara göre şekilleniyor. Okullar neye göre şekilleniyor? Test skorlarına göre <laughs> şekilleniyor. Test skorları neye göre şekilleniyor? Burada STAAR test diye bir şey var. S T A R, iki tane A'lı STAR oluyor yani. E, STAAR test diye bir şey var ve o burada e, public yani devlet okulları her yıl çocukları test yapıyor. O testlerin sonuçlarına göre de okulların e, reytingi belirleniyor. E, aslında Texas Education System A ve F üzerine ve e, H A R nokta com'a bakarsanız orada okullar A, B, C diye görünür. Ama e, genelde insanlar tabii H A R'ı bilmedikleri için e, school, e, great school nokta org'dan bakıyorlar. Great School nokta org kim peki? E, Non-profit organization Great School nokta org. Ama e, onların e, şeyleri e, nasıl diyeyim e, parametreleri farklı. Yani bunları seçerken e, dört kategoriye ayırmışlar mesela okulların e, şeylerini. Söyleyin isminizi. Okulları e, bir tanesi Student Progress, ikincisi College Readiness. Yani koleje e, kolej demek iki yıllık üniversite demek burada. Giden öğrenci, gidebilen öğrenci. Equity eşitlik ve test scores. Test skorlarda işte bu STAAR testten alıyorlar arkadaşlar. Texas için söylüyorum. Başka eyaletleri bilmiyorum. Şimdi e, dört kategoriden ayırıyorlar ama bu e, en büyük puanı Student Progress'ten veriyorlar. Her ne hikmetse. Test score'dan vermiyor arkadaşlar bunlar. Peki Student Progress'i nereden veriyorlar? Student Progress'i de e, açabilseydim.
<laughs> iPad'imi oradan size okuyacağım. Ee, şeyden veriyorlar. Bir öğrenci ne kadar gelişiyor? Yani ben bunu okudum, hala anlamış değilim arkadaşlar. Üç kere falan okudum. Daha fazla okudum <laughs> diyebilirim size. Fakat anlayamıyorum. Yani bir öğrencinin, X okulunda okuyan bir öğrencinin büyümesi veya low income'lı öğrencinin o bölgede gelişim göstermesiyle bütün bir state'in karşılaştırmasındaki amaç nedir? Ha bunu eğitimci bir arkadaş beni dinliyorsa desin ki ya Gülay Hanım, siz de bir şey bilmiyorsunuz, bu önemli bir şey desin. İnanın çok mutlu olacağım. Çünkü bu student progress benim çok canım sıkıyor. Bakın şöyle diyor. Students at school are making academic progress over time. Growth o demek diyor geç, ge, içerisinde. Fakat e, bu şey demek e, student progress rating measures how much progress individual students have made on state standards assessments during the past year or more, how this performance aligns with accepted process for that student. Şimdi ve bunun diyor uh, this school's average growth data compares to growth data other schools in the state. Şimdi yani e, o öğrencinin kişisel büyümesine bakıyorum diyor o test üzerine. E, ama aynı zamanda şöyle diyor, e, high school'larda diyor böyle bir değerlendirme yok diyor. Many high school students only take standard test diyor. Texas'ta böyle benim bildiğim kadarıyla. Dolayısıyla şey diyor hatta ve bu e, student progress'in ne olduğu tam olarak bu kadarcık bir açıklaması var. Ve bu bu not kaç etkiliyor biliyor musunuz? yüzde otuz etkiliyor. yüzde otuz altı etkiliyor. Verdiği o hani sizin gördüğünüz grade school değeri var ya, orada mesela beş görüyorsunuz. Onun yüzde otuzu o ne ödüğü belirsiz ratingden geliyor arkadaşlar. Ve ben bunu gördüm, çok canım sıkıldı yani. Dedim ki ya bir yerde mesela bulabilirsem yine göstereyim size. Ee, dokuz falan e, şeyi test skoru okulun Student Progress iki vermiş, okul beş veya altı görünüyor. Yani gerçekten anlamış değilim ben bunu nelere göre yaptıklarını. Ama e, durum böyle. Grade School'a bakarken lütfen test skorlarına bakın. O bölgedeki e, yaşayan insanların yüzdeliklerine bakın. Siz ev alırken neye bakacaksınız? Ben size onu söyleyeyim. Şimdi bu bölgeler için mesela Tomball, e, Spring, Spring Klein bölgesi, e, ondan sonra Woodlands, Katy, e, Sugarland, bu bölgelerdeki okullar genelde iyiler zaten. Pearland aşağıda, Friendswood. Houston'ın çevresinde çok güzel okullar var. Humble, yani Houston'ın çevresinde daha <laughs> aklıma gelse söylerim ama dediğim gibi çok güzel okullar, çok güzel liseler var. Ee, ve e, bu liselerde okuyanlar aslında üniversiteye girerken burada da üniversite sınavı var. Önemli olan size onu söyleyeyim. Üniversite sınavı var ve çocuğunuzun e, yaptığı ortalamaya bakıyorlar. Dolayısıyla da hani e, şimdi mesela on puanlık bir yere gittiğinizi düşünün. Ev al- alacağınız zaman. on, on olacak. Güney Hanım diyor bazıları bana. on olması lazım. dokuz kabul etmiyor. E, on olan yerlerde yarışma çok demek. Yani herkesin çocuğu iyi durumda. Herkesin çocuğu harıl harıl ders çalışıyor. Ve siz bunu bir yarış atına sokmuş gibi oluyorsunuz. Başarılı olmak için çalıştık, çabaladık. Bu buralara geldik, bir yerlere geldik ya da en azından. Ama burada çocuklar çok fazla yarışçı ve şey yetiştirilmiyorlar. Mesela ilkokulda bile arkadaşının notunu bilemiyorsun. Böyle bir şey yok. Herkes notunu kendisi öğreniyor. Üniversitede de öyle. Ben böyle bakardım üniversite şeyine, üniversitede okurken kaç almış yanımdaki diye. Ay bana ne? <laughs> Ama yok, biz öyle yetiştik. Tahtaya kalkarsın. Söyler yedi aldın der öğretmen herkesin ortasında. üç aldın der. Ne kadar onur kırıcı, kötü bir şey. Kötü alanlar insan, alan insanlar için şimdi düşünüyorum da gerçekten çok onur kırıcıymış. Ve o on olan arkadaşa da kıskançlık oluyor hakikaten. Ama burada öyle bir sistem yok. Kimse kimsenin notunu bilmiyor. Tek yarıştığı insan da kendisi oluyor arkadaşlar. Bence daha güzel. Dolayısıyla burada hani gördüğüm kadarıyla da Türk Türklerin çoğunun çocukları Allah'a şükürler olsun ki üniversiteye gidiyorlar, iyi yerlere geliyorlar. Umarım sizin çocuklarınız da öyle olur. Şimdi okul ev ilişkisine gelince konuyu oraya getireyim. Şimdi e, okulları iyi olan yerlerin evleri de pahalı oluyor. O neden kaynaklanıyor? Oraya gelen ailelerin kazançlarının yüksek olmasından kaynaklanıyor. Kazançları neden yüksek oluyor? O bölgede oturan insanlar çünkü iyi kazanıyorlar. Genelde üniversite mezunu insanlar oluyor. Burada üniversite mezunu olursanız gerçekten iyi kazanıyorsunuz. Dolayısıyla da iyi bir ev almayı afford edebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela Woodlands bölgesinin okulu size göstereceğim şurada.
School grade değeri sekiz. Neden biliyor musunuz? O Student Progress beş vermişler. Gıcıklar. <laughs> Bu okulu düşürelim abi demişler. Ama beşi çakmışlar. Bakıyorsunuz kolej değerlerine, gördüğünüz gibi o test skorları on adamların. E, equity'ye bakıyorsunuz, her yerden insan var. Aa yok, on bize yaraşmaz deyip beşi çakmışlar. Gerçekten dediğim gibi anlamıyorum. E, bu bölgedeki en düşük evde e, iki yüz yirmi dokuz bindi yanlış hatırlamıyorsam ve daha da üste gidiyor. E, mesela Spring High School var. Diyelim ki e, ha, Woodlands bölgesinde yaşayan insanlar e, yüzde altmış biri arkadaşlar üniversite mezunu. yüzde altmış bir. Peki Amerika geneline üniversite mezunu olanların yüzde yirmi iki arkadaşlar. Dolayısıyla da e, buradaki insanların ekonomik durumları iyi. Ekonomik durumu eğitimli insanların çocukları da genelde eğitimli oldukları için, eğitime önem verdikleri için bu bölgelerin okul değerleri de yüksek oluyor. Öbür taraftan mesela Spring High School var bizim hemen şu yakınımızda, ona baktım. Ee, onun progress, progress hepsi kötü. üç göreceksiniz şimdi burada. Hani savunacak hiçbir yer yok. üç kötü hakikaten. Ee, ama orada da yüz bine de ev var, altı yüz bine de ev var. Yani e, dediğim gibi aslında e, mesela Katy'de e, Seven Lakes High School'a baktım. Orası da dokuz veya ondu. Şimdi şuradan göstereceğim, siz göreceksiniz değeri. O da aynı şekilde e, oradaki evlerde üç yüz binden aşağı ev yok. Yukarı Allah ne verdiyse çıkarsınız artık. Dolayısıyla da e, her zamanki e, söylediğim gibi ne kadar ekmek o kadar köfte. E, bunun ikisinin arasında yerlerde var arkadaşlar. Onu söyleyeyim bir de. Yani illa on puana gitmenize gerek yok. İlla üç puana gitmenize gerek yok. Orta halli bir ev alıp orta halli bir mahallede yaşarsanız hem siz hem çocuğunuz da mutlu olabilir. Çocuk aslında bence önemli olan çocuk çocuğun on puanlık bir okula gitmesi değil de çocuğun ne olduğunu anlayıp ona göre bir okul veya ona göre bir program seçmekten geçiyor. Çünkü e, önemli olan bence e, bu. Yani çocuk eğer çok zeki ise evet on puanlık yere gitsin. E, hiç sakıncası yok. Buraya gelip on puanlık okula gönderip e, maşallah dereceyle e, geçen çocuklar da gördüm. on puanlık yere gidip e, oradan kaçan insanlar da gördüm. Çünkü çocuk o çocuk değil. E, öbür tarafta e, yani tamamen dediğim gibi çocuğunuza, size, ne istediğinize ve en önemlisi de Paranıza bağlı <laughs> dediğim gibi. Evet, bu haftalık benden bu kadar. Hoşça kalın. Videomu izlediğiniz, beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Yorumlarınıza çok çok seviniyorum. Her zaman e, bekliyorum. Başka aklınıza fikir gelirse de bir iki güzel şey daha yazdınız. Onları da dikkate alacağım. Bir tanesi çiftlik eviydi mesela. Ee, onu düşünüyorum bir ara yapayım ama boş çiftlik evi bulmak zor arkadaşlar. Ee, bu insanlardan izin almak gerekiyor video için. O biraz zaman alabilir ama hepsini okuyorum. Çok memnun oluyorum. Gelecek hafta görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.